Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gürkan. Bugün sizlerle nested loop konusuna bakacağız. Bu iç içe loop'lar, iç içe döngüler diye geçiyor. Şimdi iç içe döngüler biraz karmaşık bir konudur. Fakat ilk başta basit bir örnek yapacağım ki böylelikle kolay bir şekilde anlayabiliriz. Fakat normalde bunu gerçek problemlere uyarlaması biraz karmaşık olabiliyor. Çünkü o kurgu, kurgulamayı yani iyi yapmamız gerekiyor. Nasıl bir iç içe döngü kullanmam gerekiyor gibi bir düşünce tarzını iyi elde etmek gerekiyor. Şimdi iki tane dizi yazdıralım şuraya. Şöyle yazdırdım. Bir de şöyle yapalım. Şimdi bunun her bir elemana denk gelen, bunu mesela itere edeceğiz ya bir döngüyle. bir, iki, üç, dört, beş her bir elemana tek tek aldık. Bunları kartezyen çarpım yapalım yani kısacası. Onu anlatmaya çalışıyorum. bir, üç, bir, yedi, bir eksi bir, bir, iki, iki, üç, iki, yedi, üç eksi bir, üç, iki, dört, üç, dört, yedi, dört eksi bir, dört, iki, beş, üç, beş, yedi, beş eksi bir ve beş, iki. X kartezyen çarpımı y'nin sonucu bunu verir bize. Şimdi bunu programlayalım sizlerle birlikte. Şimdi içeriye bir döngü oluşturuyorum. Bu arada iç içe for döngüsü de olur. İç içe while döngüsü de olur. For'un içerisinde while olabilir. While'ın içerisinde for döngüsü olabilir. Orada bir kısıtlamamız yok. Şimdi len x dedim. Bu şekilde i döngüsünü aldım. Şimdi ben şunu yapamam direkt. Mesela indeksleri aynı olsaydı belki bir dereceye kadar yapabilirdik. Fakat e, boyutları da farklı. Bu beş elemanlı, bu dört elemanlı. Bunun indeksi haliyle dört alacakken bunun maksimum indeksi üçtür. O yüzden direkt buradaki i'yi bu y için kullanamam. Y listesi için. Buraya geldim, bir tane de j oluşturuyorum. Y listesini itere etmesi için. Burada da yine iki nokta üst üste dedim. İçeriye girdim. Şimdi print x'in i'ninci elemanı, i çünkü x'i itere edecek. Virgül y, yani y'nin j'ninci elemanı dedik. Bunu bastırdığımızda bu şekilde bize kartezyen çarpım gelmiş oldu. Burada her bir iç döngü bittikten sonra dışarıda boşluk koyması için şu for döngüsünden çıktım ve buraya bir tane print attım.
Şimdi burada olan şey şu arkadaşlar. Dışarıdaki for döngüsü içindeki kadar çalışıyor. Yani ne kadar çalışacak? bir, iki, üç, dört, beş eleman. Yani beş kere çalışacak. İçerideki ise yirmi kere çalışacak. Çünkü normalde kendisi dört kere çalışacakken, bakın normalde dört kere çalışacak. Bunu sade bir yere yazsak ayrıyeten dört kere çalışacak demek. Fakat üstündeki döngü de kendi içerisindeki kodları çalıştıracağı için sürekli bir şekilde, ki o beş kere olacak. E beş kere burası çalışacaksa bu seçtiğim yerler. Bu ikisi sadece ne kadar çalışacaktır? yirmi kere. Çünkü normalde dört kere çalışıyor. E beş kere de e, buradaki dış güç kendisini çalıştırılmasını istiyor. Bu yüzden yirmi kere çalıştırılmış oldu. O yüzden burada da e, yirmi çıktı görüyoruz. Artı şundan gelen beş tane boşluk. Bu şekilde mesela kartezyen çarpımı yapabildik. Burada range hiç kullanmadan yapabilir miydik? Tabii yapabilirdik. Direkt şöyle yapardık. Burada da i virgül j derdik. Ve daha sade bir yapı oluşurdu. Daha da güzel duruyor hatta. Şimdi bu genelde matrislerde çok kullanılır. Hemen şuraya bir tane temsili matris yazalım. üçe üçlük bir matris yazmış olalım. Şöyle bir matris yazdım arkadaşlar. Daha sonra içerisine girdim. Burada satır sayısını alalım. Satır sayısı üç, sütun sayısı üç. Bunu şöyle de elde edebiliriz. Len x ile direkt olarak e, buradaki zaten satır sayısını elde etmiş oluruz. Sütun içinde şunu yapmak gerekir. Len x sıfır. Herhangi bir elemanı seçeceğiz daha doğrusu burada. bir, iki de olabilir. Fakat direkt sıfır diyorum. İlkinin içerisine giriyor. Sonra oradan yine üçü alıyor. Ardından şöyle yapmamız lazım. For. Şunlara direkt şöyle isim verelim ki burada o kısaltmaları kullanalım. For in range dedik ve ne kadar alacak? Buradaki row sayısı kadar satır sayısı. Daha sonra column içinde aynısını yapalım. Ve matrisi bastırırken şu şekilde bastırabiliriz. R'ye C'ninci değeri bastır dedik. Ve bu şekilde tek tek bütün değerleri okuyabiliyoruz gördüğünüz gibi.
Yani böyle belli bir şablon içerisinde farklı şablonlar yine varsa ve tekrar eden bir ifade ise iç içe döngü kullanmak zorundayız arkadaşlar. Burada nasıl bir şey tekrar ediyor? Bir listenin içerisinde üç eleman var. Tamam. Burada bir tane for döngüsü kullanmam gerekiyor. Her bir elemanı itere et-, ettirmesi gereken bir for, dö-, for döngüsü veya while döngüsü hiç fark etmez. Fakat daha sonra o elemanlara baktığımızda e yine şey olmuş. E, yine tekrar eden bir yapı var. Liste var. O zaman içerisinde bir kere daha for döngüsü kullanıyorum. Bu şekilde bir kullanım söz konusu, konusu olabilir. Yani daha çok böyle matris, matristeki mantığı düşünün. Matris neydi? Sayı kümesi oluşturan bir yapıydı. Aynı şekilde herhangi bir kodun da bir küme oluşturmasını istiyorsak, e, orada da iç içe döngülerin oluşması lazım ki o küme yapısı oluşabilsin. Bununla ilgili e, farklı örnekler yapılıyor genelde. Mesela şöyle yıldız, yıldızdan işte kare bastırmadır, üçgen yapmadır vesaire gibi örnekler var. Fakat bunlar biraz uçuk örnekler. Yani alıştırma yapmak için iyi bir örnek aslında ama mesela bu nasıl yapılabilir? Hemen aslında şunu yapabiliriz. Şunu yorum satırına alalım. Buradan kullanıcıdan hemen bir tane şey isteyelim arkadaşlar. Input alalım. Kare uzunluğunu giriniz gibi bir mesajla girdi alalım kullanıcıdan. Daha sonra şunu yapıyorum. Bu n kadar git. Ne yap burada? Printle yıldız bastır diyeceğim. Bunu direkt çalıştırdığımızda mesela beş girdim ya. Bana alt alta yazdırıyor. Bunu şöyle bir parametresi vardı arkadaşlar. End virgül end deyince, çünkü normalde print ne yapıyor? Elemanı bastırdıktan sonra alt satıra geçiyor. O, o parametre şuradan geliyor. Gizli bir şundan var. Backslash n var. Backslash n de new line demek. Yeni satıra geç. Ben onu kaldırdım. Hiçbir şey yapma dedim. Şimdi beş giriyorum mesela. Yan yana beş tane kare bastırdı. Şimdi bunu şöyle boyuta geçirmek için işte. Çünkü yeni bir küme çıkıyor burada. Yıldız kümesi var bu sefer. Yıldızlar iç içe bir küme oluştururken beş yan yana oluşturdu. Bunun bir de derinliğinin olması lazım. Tıpkı analitik geometri gibi. Yani bir derinliği var artık. O yüzden bunu bir katman daha yükselteceğiz. Şuraya girdim. J in range dedim.
Yine bu n'i vereceğiz çünkü beşe beş olacak. Şu print'i içeriye aldım. Şimdi bunu bu şekilde çalıştırdığımızda şuradaki nokta üst üste koymamışız. Çalıştırdığımızda kare uzunluğunu girin diyor. beş girdim. Hepsi yan yana oldu. Her bir beşi bitirince mesela şu içinde, bu ne demek? İçindeki beş kere çalışsın. İçindeki beş kere çalışacak da şu da aynı şekilde. Bu da içindekini beş kere çalıştıracak. Böylelikle yirmi beş tane yıldızı yan yana bastı. Hayır. Her bir beş yıldızı bastırdıktan sonra bu for'un dışına çıktım. Bir tane boşluk at aşağıya. Yani new line yap. Çalıştırdığımda beş girdim. Bu şekilde kareyi oluşturdu. Fakat şu gördüğünüz gibi şey duruyor, biraz tuhaf duruyor. Şunlara bir boşluk atsak belki daha kareli gözükebilir. Kare gibi. Aynen, daha kare gibi gözüktü. Mesela bu tarz örnekler yapılıyor genelde bu iç içe döngülerde ya da işte ne bileyim üçgen falan yaptırılıyor şu şekilde. Çizemedim ama anlamışsınızdır olayı. Bu şekilde örnekler var. Fakat bunlar gereksiz örnek gibi geliyor bana. Ama alıştırma yapmak açısından siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu, bu arada şöyle oluyor herhalde. Aynen. Bu iç içe döngüler bu kadardı arkadaşlar. Şu örneği de siz kendiniz deneyebilirsiniz. Bunu bastırmayı deneyebilirsiniz iç içe döngülerle. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.